Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber Minecraft P'de bu itemlerimden ve başlıktan gördüğünüz üzere bol bombalı, çok fazla bombalı bir redstone sistemi yapacağız arkadaşlar. Ee, on, şimdi sürprizleri göstermeyeyim. Ayarlardan hemen baş, bakış açımızı değiştirelim arkadaşlar. Video seçeneklerinden oyuncu bakışı. Evet arkadaşlar, ben buraya bütün abi hepsini hazırladım. Bu arada hemen time set çekeyim. Time set day. Arkadaşlar bu map için tam bir saatimi al, yarım yarım saat bir saatimi aldı arkadaşlar. Neredeyse. Lütfen like'larınızı esirgemeyiniz arkadaşlar. Çok uğraştım. Yani dev bomba, nükleer bomba falan yaptım arkadaşlar. Hatta videonun sonunda nükleer bomba, dev bombalar. Onları da patlatacağım. Ve üstüne üstüne şu altmış dört taneyi de sizin gözünüz önünde patlatacağım arkadaşlar. Hemen ilk makinemize geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi teker teker gidiyor. Biraz orada sürprizi birazını gösterdim ama piramit bombası gibi bombalar olacak arkadaşlar. Bunun amacı arkadaşlar, bir dakika. Sandığı bu tarafı koymasam mı? Yani biraz uzakta kalıyor. Hepsini alalım şöyle. Zaten başlama yerimiz hemen şurası. Üf, obsidyen koydum ya. Yani hepsini şöyle sıkıştır. Atalım şöyle hepsini. Aynen. Hemen ilk deneyimize başı, ilk bombalı üst gibi olan yere başlayalım arkadaşlar. Bunun amacı nedir? Survivor maplerinde falan diyelim bir arkadaşınızla map yapıyorsunuz. Ee, bunu koyuyorsunuz. Neyse şimdi Joker'e spoiler vermeyeyim de başlatayım hemen. Şöyle köşeler çekildi. Ya öldüm. Nasıl ölürüm ya?
Yok. Give M D A Mon alt est plate T chest plate gibi. Aslında game mode yazsam da hepsini alsam. Ne? Game mode bir. Aynen hepsini alalım. Şu chest plate'imizi koyalım da. Gerek yok şimdilik onlara. Bunun görevi arkadaşlar. Ama ben bombaları patlattım, doğru. Bir de bombaları koyacağız. Survivor'da tanıtmaya çalışacaktım ama çok fazla bomba olduğu için kendimiz patlıyoruz. Aha. Evet, anca buraya uçtuk. Ortalığa şöyle bombalarımızı dizelim ve basalım buna. Ortalığa toplanıyorlar. Bu toplamadı ama. Ay, insan çıkardık şu an. Atlayabilirsiniz de suya atlamaya çalışırsınız arkadaşlar. Survivor maplerinde mesela yukarı falan atlatacaksınız. Bombayı böyle dizin. Adam uçarken tava kafasını slime'e çarpar. Sonra biraz sistem gerekli bir şey. Oradan böyle bir şey duvar arkaya doğru iter. Zaten bu patladığında bu tarafa, bu tarafa falan doğru dönüyor. O yüzden arkadaşlar için, işinize yarayabilir. Hemen ikinci redstone denememizi göstertelim arkadaşlar. Bu ise füze. Hani füze, bildiğiniz füze. Bu duvarı patlatacak füze. Yapımını göstermeyeceğim arkadaşlar, zaten hepsinin basit bir yapımı var. Bunun daha iyi. İlk önce arkadaşlar şunlar iki, bir, iki, üç. Böyle olmasına özen gösterin. iki veya üç olması lazım arkadaşlar. Ben size ikiliyi de göstereyim. Birliği de göstereyim. Şimdi ikilikte daha çabuk ateşliyor. Nereye gitti? Bomba yok oldu. Evet. Bomba yok oldu.
Bomba yok oldu. Bu çok yükseğe uçuyor ya. Ben gidip şunu koydum ama yok, havada patladı. Evet, çabuk patlamasını istiyorsanız bire getirin. Zor. Yani bayağı bir etkisini uzağa götürmek istiyorsanız şöyle üç yapın. üç yapmamızın sebebi şeye öndeki bombaya daha zor gidiyor ve patladığında daha kötü patlıyor. Ya ben de şu küçük patlarsa buraya patlasın diye düşündüydüm ama çalışmadı maalesef. İkinci şeyimiz ise arkadaşlar, ya bunu T N T savaşlarını falan kullanabilirsiniz. İkinci mayınlı bölge gibi olan şeyimiz ise güneş sensörüyle çalışan bomba. Gördüğünüz gibi güneş sensörüyle çalışıyor ve büyük bir etki yaratıyor. Ben test edeyim derken yanlışlıkla patlattım. Blokları yeniden yerleştirdim. Yerleştirmeye çalıştım daha doğrusu. İkincisi ise tuzak. Bildiğiniz tuzak arkadaşlar. Geçiyorsunuz böyle ama şu an çalışmadı bu nedense. Çalışacağım mı? Çalışmayacağına göre çok hızlandırıp senin yanında falan patlaması olacaktı ya. Ama çalışmadı işte. Bir de vagon. T N T'li vagon. Koş koş koş. Şöyle gidebilirsek. Patlamadı bir türlü ya. Üf, çalışmadı. Fail. Neyse arkadaşlar, bu sefer. Ana, içine creeper girmiş. <laughs> Creeper girmiş içine. Acaba içine creeper'la mı doldursaydık? Daha mı etki olurdu? İçi boş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok büyük bir etki yaratmasın diye içini boş bıraktıydım ve burada iki tane creeper. Creeper spam edelim buraya. Allah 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 Allah. Creeper ordusu, creeper ordusu. Allah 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 Allah, creeper ordusu. Şu kapı yok. Kopuyorlar. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Aha, aha telefon kasıyor. Aha telefon kasıyor.
Patlarsa kesin error verecek. Eminim ben buna. Video durabilir arkadaşlar. Çıkış yapamayabilirim. O yüzden videoyu yine de yayınlarsam arkadaşlar bilin ki eğer videoyu yayınladıysam videonun hani like ve yorum atmayı unutmayın. Çıkışını yap, yapmadıysam bunu bilin ki bu videoda error vermiştir burası. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç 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 kaç. Error üç yüz altmış üç. Ne oldu daha demin? Daha demin ne oldu? Error verdi ama yine. Evet. Sağ salim kurtulduk. Evet. Çok düzgün bir şekilde kurtulduk. Ve burada küçük bu roket dediğim bombalardan var. Bunu çok güzel hava uçuyor. Havada patlıyor bunlar. <laughs> Dağlara havada patlıyor bunlar işte. Bir de ben her zamanki gibi doldur doldur doldur. Ben burayı tamamen T N T ile doldurup geleceğim arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar nasıl anlatsam bilmiyorum. O kadar ya telefon şu an kasmış durumda. elli büyüklüğünde bir küre yaptım arkadaşlar. Ve o şu an patlarsa işimiz bitti. Bitti. Ha gittim. İnadına şu yarı çapı elli yaptım. Ka- oyun kastı, patlayacak. Patlarsa ölür. Oyun ölür. Çöktü oyun bildiğiniz. Neyse arkadaşlar. <laughs> Videoyu tekrardan açmamın sebebi arkadaşlar video kapanırsa bir haberiniz olsun diye açmıştım. Neyse arkadaşlar videomuzun bugünkü videomuza sonuna gelelim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.